Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da kupa yolu ödüllerine bir son veriyoruz. Ve kupa yolunu bitirmiş oluyoruz. Ödüllerini bitiriyoruz ama kupa yolu hala biraz daha devam edecek. Son on dört bin beş yüzdeki bin altını da alıp kupa yolu ödüllerini bitiriyoruz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum şimdiden. on dört bin dört yüz on dört bin dört yüz seksen yedi kupayız. Okuyamadım. on dört bin dört yüz seksen yedi cinle birkaç maç atıp on üç kupa kasacağız. Ve kupa yolu ödüllerini bitirmiş olacağız. Son bin altın ve bize on dört bin kupa olduğumuzda bizde bir mega kutu vardı, onu da biriktireceğiz. Şimdi açmayacağız. Bir, bir de size küçük bir duyuru yapayım. Sizden birkaç video challenge istiyorum. Geçen de bir challenge videosu çekmiştim. Hashtag yapabiliyorsan yap adı altında challenge'larınızı bekliyorum. Birkaç tane yazarsanız ben onların arasından seçerim. Bu arada ben challenge video, challenge'lar istediğimde birkaç arkadaşımız videoları izlemeden hemen yazmış. Demiş bunu yapamazsan mega kutu aç. Ben onlara şimdi bu videoyu izliyorlarsa onlara söylüyorum. Bana mega kutu falan challenge'ları söylemeyin. Ben onları elmas olmadığı için yapamıyorum. Bana kupa düşmeli challenge'lar söyleyebilirsiniz. Mesela bunu yapamazsan bu kadar kupa düş diye. Öyle challenge'lar söylerseniz, yazarsanız ben onların arasından seçeceğim. Her videoda dört tane yapmayı düşünüyorum. Ya bir dahaki videomuz da challenge videosu olabilir. O yüzden siz challenge'larınızı bu videonun altına yazın. Ben aralarından dört tane güzelini seçeceğim. Ve onları da yapmaya çalışacağız. Geçenki challenge videomuzu güzel bir şekilde yapmıştık. Bir tane tek kaybetmiştik. Bakalım bunu da iyi yaparsak güzel olur diyelim. Hemen uzatmadan maçlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an maçlarımıza geçeceğiz ama ondan önce size kulübümü göstereyim. Bak kulübümüz kırk kişi. Şu an iki yüz yirmi yedi bin kupası var. Gittikçe artıyor. Adamlar azalsa ama kupalar, çok kupalar geliyor ve bizimkiler kupa kastığı için çoğusu aktif olduğundan güzel kasıyoruz ve kulübümüzü yükseltmiş oluyoruz. Siz de kulübümüze bekleriz. altı yüz kupa üstü herkesi alıyoruz ama bunu biraz yükselteceğim. bin kupaya çıkarmayı düşünüyorum. Şimdiden gelebiliyorsanız gelin. Gelemediyseniz, bin kupa olmadıysanız, gelemediyseniz bana yorumlarda yazarsınız. Ben orada sizi I D'nizle davet edebilirim. Gelebilirsiniz diyelim. Geri gelelim. Ve Cin'le birkaç maç atıp Cin'de zaten üç yüz doksan dört kupa yapabiliriz diye düşünüyorum. on üç kupa kasıp şey yapmaya çalışacağız. Bunu bitirmeye çalışacağız. Bakın gördüğünüz üzere on dört bin beş yüz kupada bu bitiyor. Ve son altınımızı da alıyoruz. Bu maça bir son veriyoruz. Hemen lafı uzatmadan maçlarımıza geçelim. İlk maçımıza giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şu an ilk maçımıza geçtik. Yukarıda bir Jackie var. Bizi korkutmaya çalışıyor.
Ama biz korkar mıyız? Korkmayız. Çünkü bu kutuyu alıyoruz. Çok güzel kutumuzu aldık bedavadan. Artık cini rahatsız ederiz biraz. Biraz canlı vurduk. Biraz ulti kasarsak iyi olur. Kaçamaz o artık. Bakın oto vurunca görüyorsunuz nasıl gidiyor. Oto'nun pisliği de bu o yüzden. O yüzden oto vurmak istemiyorum. Bir de bilgisayarda olduğu için yön biraz zor olabilir. Yön düzeltme. O yüzden belki yanlışlık yapabiliriz. Bakın bedavadan iki kupa aldık. Beşinci olmuşuz hiçbir şey yapmadan. Biraz buna vurduk ama bu ar etmiyor. Gelsin biz bunu alacağız mecbur. Yoksa bu ar etmez. Canını azaltsaydık çekerdim ama canı biraz fazla olduğundan şu an çekmeyeceğim. Koltuğu alalım. Colt, sakin ol. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Dördüncü olmuşuz. Güzel. Ama matematiğim biraz iyidir. Hocamı sevmem ama matematiğim iyidir. Hemen devam ediyoruz kupa kasmaya. Bakalım bundan da bir kupa alırsak iyi olur. O yüzden ben de yeni çekmeye karar verdim. Bunda arada bir keseceğim. Kısa kısa atacağım. Biraz fazla kupa kasalım. Bakın ona Barley'e yardım ettik ama hala bize vuruyor. O yüzden saldırıya geçeceğiz. Bir de geçenki webcam'li videomuzda güzel bir like gelmiş. yirmi bir like atmışsınız. Ben kota koymamıştım. Siz de yirmi bir like atmışsınız. Demek ki webcam'i seviyormuşsunuz. Öyle gözüktü. Ben de dedim neden bir tane daha webcam çekmeyelim. Buna da güzel bir like gelirse webcam'lerin devamı gelebilir ama buradan çıkabilirsek gelir. Şu an yirmi bir, yirmi bir like'ı var. Kupa diyorum. yirmi bir like'ı var. Demek ki webcam'i seviyorsunuz. Buna da güzel bir like gelirse diğer videomuz da webcam'li olabilir. Bakalım gelebilecek mi? Bak o bize vurdu kaçtı ama baktı canını çok azaltıyoruz. Dayanamadı. Buna da o yirmiye yakın yine kota istemeyeceğim ama o diğer videoya yirmiye yakın bir like atarsanız iyi olur. Bir dahaki videoda challenge'lı olacak. O yüzden challenge'larınızı yazmayı unutmayın. Belliydi zaten onun oradan kurtulması imkanlı değildi. İmkansız demeyelim, imkanlı değildi diyelim. Biraz daha mantıklı olur. Hop çekelim Dynamike'ı. Hop bir tane tokat ve öldük. Çok güzel. Dynamike'ın bombası bizi aldı. Hop. Mayın da oradan ona ama. Üçüncü olduk. Altı kupa aldık. Bir maça daha girelim. Sonra çıkışımızı yaparız. Bakarız kaç kupa olmuşuz. Evet arkadaşlar maçımıza girdik. Bir var karşımızda. Ama bizi alamadığı, alamayacağını bildiği için kaçtı. Bu videoyu şu an akşam çekiyorum.
Akşam da yükleyebilirim. Montajlarsam. Bir de bunun küçük, küçük resmi falan var. Onları yapana kadar sabah sabah da atabilirim. Sabah onda on birde gelebilir. O yüzden hazırlıklı olun. Hadi be. altıncı olmuşuz. Orada ona vursaydık bir ölürdü o ama tareti bizi yavaşlattığı için şoklaması var onun. Yavaşlattığı için vuramadık. Bir kupa düşmüş olduk. Hemen buradan altı kupa da alıyoruz. Bu işi bitiriyoruz. Nefes alamadım şu an. Hemen buna geçelim. Bunları ikisini alırsak güzel olur. Bir de klavyeye de fare sesi biraz fazla geliyorsa kusura bakmayın. Onu düzeltmeye çalışacağım, bakalım ne olacak. Kanalımızda biraz abonesini arttıralım. Yani bir de aboneden değil de izleme saatimiz biraz az, onu artırırsak iyi olur. bin aboneyi tamamladık ama izleme saatimiz hala bin, bin iki yüz falan. Onu da biraz videolarımızı izlersek, mesela videomu bilgisayarda falan olursanız, işiniz olmadığı zaman videolarımı birkaç tanesini açıp öyle bırakabilirsiniz. İzleme saati biraz gelir. Bana öyle destek olabilirsiniz. Biraz da izleme saatini artırırsak para kazanmamız açılabilir. Biz de biraz emek veriyoruz. Biz de biraz para kazanalım yani. Bakın buradan da artı iki kupa almışız şu an. Yani siz de biraz destek olmak istiyorsanız öyle olabilirsiniz destek. Ama olmak istemiyorsanız da zorlamak yok bizde. Teklif var, ısrar yok. O bu Brock onu alır. Alamazsa biz alırız. Çok güzel, o onu aldı. üç kişi kaldı. Bakın bir tanesi yukarıda diye düşünüyorum. Bakalım. Nerede çıkacak adam? Sürpriz Toto'dan çıkmazsa alırız. Belki de alamayız. Alamıyoruz gibi. Çünkü adam bizi darladı biraz. Evet, onlar savaşıyor. Hadi savaşın. Hadi ben de buradan destek vereyim. Buradan da destek veriyorum Brock'a. Zaten Brock bizi alacak. O yüzden salıyoruz maçı. Evet, Brock bizi alıyor ama biz pes etmek yok. O yüzden son gaz devam. Bir ulti kasarsak bir şeyler yapabiliriz. Gaza çekebiliriz falan filan derken adam bizi aldı. sekiz kupa aldık. Çok güzel, hemen çıkış yapalım. Bitirdik diye düşünüyorum ve on sekiz kupalı on dört bin beş yüz beş kupa yaptık. Ve kupa yolu bitti mi hemen bir bakalım. Evet, kupa yolu bitti ve bin altınımızı da alacağız ama önce mega kutu var. Mega kutuyu almak için de başka bir, bir de bir challenge vardı. O da bir kupa yolunu topla demişti. Onda belki mega kutuyu alırım. Bir yapamazsam. Siz de bunu, bu mega kutuyu, mega kutuyu açmamı istiyorsanız Bana challenge'da yazabilirsiniz kupa yolunu al diyerek. Ama başka mega şimdi o diyecekler mega kutuyu isteme dediniz. İsteme dedin, şimdi mega kutu aç diyorsun. Ben bu kupa yolunda bir tane olduğu için aç, açmayı, açmanızı açtırmanızı söylüyorum. Konuşamadım. Ama normalde böyle satın alma olmasın. Satın alamıyoruz. Bir an ekran gitti, kusura bakmayın. Bu videomuz da güzel bir şekilde kupa kastık. Dediğim gibi challenge'larınıza hashtag yapabiliyorsan yap, adı altında yazın. Ben yine dört tane seçeceğim. Bir dahaki videomuz challenge videosu olacak. Onda da sizinkiler çıkabilir. Birkaç tane, dört tane güzel birkaç tane buldum. Bu videonun altındakiler de güzel, daha güzel olursa onları da alabilirim. Bakalım sizinkiler de çıkabilir. iki üç günde bir, iki üç videoda bir challenge çekmeyi düşünüyorum. O yüzden siz challenge'larınızı yazmaya devam edin. O geçenki videolarda çıkmayanları bir dahaki challenge videosunda alabilirim. Siz challenge'larınızı yazmaya devam edin diyelim. Bu videomuzun da böylelikle sonuna gelelim. Son kulübümüzü tekrar gösterelim. Videoyu bitireceğim, davet ediyorlar. kırk kişiyiz tekrar. Etiketini göstereyim yeter zaten. J iki P P sekiz sıfır J G EREN Y T yazarsanız çıkar zaten. Geri gelelim. Videomuzun da sonuna gelmiş oldu. Cin ile güzel bir kupa kastık. Aynen güzel kastık. on dört bin beş yüz beş kupa olduk. Ve kupa yolu ödüllerini bitirmiş olduk. Son kupamızı da aldık. Buradan on beş bine doğru gidiyoruz. Burası on beş bin. on beş bine gideceğiz. Sonra devamını da getireceğiz. İnşallah bir yirmi bine çıkarız. otuz binde değişebilir. Bu videomuz da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Bu videoya sizden güzel bir like ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bir o zil tuşu, o zil çan var ya çan, o zili bir tıklayın. Onu açmazsanız, açarsanız daha iyi olur, açmazsanız daha iyi olmaz. Onu bir açarsanız güzel olur. Diyelim videomuzun sonuna gelelim. Sağda ve solda bir video olacak bu taraflarda. O iki videodan birine gidebilir. Ortadaki karikatürden kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Zaten bilgisayar biraz kafayı yedi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.